Merhaba arkadaşlar, seminerimize hoş geldiniz. Bu seminerimizde size SpaceClaim'in tanıtımını yapacağız. SpaceClaim nedir? Neler yapabilir? Pratik olarak diğer programlardan avantajları nelerdir? Sorularını cevaplayacağız. SpaceClaim nedir sorusunu cevaplayalım öncelikli olarak. SpaceClaim üç boyutlu bir tasarım programıdır. iki boyutlu çizim ortamı da vardır. iki boyutlu taslaklarımızı oluşturduktan sonra bunu üç boyuta aktarıp katılamasını yapabiliriz. Oluşturduğumuz parçaların gerekirse montajlamasını yapabiliriz montaj sayfasına atarak ve parçalarımızın teknik resmi atarak imalat resimlerini çıkarıp imalata gönderebiliriz. Bu şekilde çok fonksiyonlu çalışabilir bu programda. SpaceClaim yirmi beş yılın en yetenekli ve en yenilikçi programıdır, modelleme programıdır. Direkt modellemede yetenekli, üç boyutlu ve hızlı bir hızlı çalışan esnek bir programdır. Olağanüstü ve kolay öğrenimi sayesinde ucuz ve yaygın bir programdır dünya çapında. Ee, iyi araç komutları sayesinde mühendislikte de SpaceClaim rahatlıkla kullanılabilir, tercih edilir yani. İmalatta, tasarım mühendisliğinde hızlı ve kolay kullanımı sayesinde orada da kabul edilir. C A M yani C A M işleme ve K analiz e, anı, C A M ve K entegrasyonları sayesinde de veri alışverişinde hiçbir sıkıntı olmaz. Yani burada oluşturduğumuz parçayı işlemeye tezgaha direkt atabiliriz veya analize direkt gönderebiliriz. Bu veri alışverişlerinde de hiçbir sıkıntı olmaz. SpaceClaim'in arayüzünden biraz bahsedelim. Design tasarım sayfamızdır. Gördüğünüz gibi Sketch, Edit, Intersect ve Insert diye yer alır. İki boyutlu çizim ortamı şurası. Design bölümünde yer alıyor aynı şekilde. Üç boyutlarda devamındadır. Bölümler vardır bakın tek tek. Teknik resim, görsellik, işte onarım, sac metal diye ilerler. Bunlarda da yine parçalarımızı oluşturabiliriz. Üç boyutta daha çok pull ve move komutlarını kullanırız. Edit bölümünde yer alır bunlar. Ve intersect ve insert bölümlerinde de yer alan komutlarımız aynı şekilde kullanılmaktadır. Combine var mesela sürekli kullandığımız gibi. Karşımıza aldıktan sonra iki boyutta çizim yapalım. Bir çizgi çizdiğimizde ve bunu üç boyuta aktardığımızda çizgiyi direkt yüzeye, yüzeyi direkt katıya çevirebiliriz. İla kaba, kapalı bir alan çizmemize gerek kalmıyor. Bir noktadan bile çıkış yapabiliriz. Bakın geri aldım. Yüzeyimizi gördünüz. Pull butonu mutlaka aktif olması gerekir. Bu işlemlerin hepsini pull butonunda yapıyoruz. Tuttuk çektik yüzey oldu. Tuttuk çektik katı oldu. Rastgele gidiyoruz gördüğünüz gibi ölçüler de açık. İstersek de ölçü verebiliriz. Aynı şekilde tut çekiştir mantığıyla ölçüleri değiştirebiliriz. Veya klavye yardımıyla değer girebiliriz. Yüzeyden tuttuk örneğin aşağı doğru çektik ve parçamızın boyu uzadı.
Bu yüzeyimize gelip direkt e, çizim araçlarına tıkladığımızda sketch açar ve buradan gelip tasarım, taslağımız oluştuktan sonra üç boyuta geçeriz. Dışa doğru çekersek bunu, artı eksi aslında burada yönlendiriyor bizi. Dışa doğru çekersek boş alana çektiğimiz için silindirik parça oluşturur. Yani katı model yapar. Tam tersi içeri doğru itersek de parçanın içine ittiğimiz için de dolu malzemeye boşaltım yapar. Aynen bunda ölçü girebilirim veya tut çekiştirle istediğim gibi çekip düzenlemesini yapabilirim. Gördüğünüz gibi boydan boya bir delik olmuş oldu. <clears throat> Pardon. Herhangi bir çizgiye tıklarken yine pull butonu aktifse içeri doğru ittiğimizde yüzey radius oluşturur pardon ve radius'u istersek baha çevirebiliriz. Değişikliğini hemen yaptık ve ölçüleri burada düzenledik. Bakın oradaki deliğimiz hiçbir şekilde hata vermedi. Tam tersi yaptığımız işleme göre entegre sağladı. Hemen geldik mesela bunu kopyala diyorum. Nereye yapıştıracağım? Bakın bu da güzel bir özelliği. Paste dedim, yapıştırdı. Düzleme ve seçtiğimiz alana bağlı olarak bunu oturtturdu. Geri alalım, başa kadar ilerleyelim. Kontrol Z ile yaptığımız işlemleri geri alabiliyoruz. Kontrol Y ile de ileri alabiliyoruz. Çift tıkladığımızda çıkan yardımcı menüden yüzey bölme seçeneğini aktif hale getirirsek ve açı verme seçeneğine geri dönersek buradan tutup yüzeylere draft açısı verebiliriz. İçeri veya dışarı. Çift tıklayarak yüzey bölme seçeneğini aktif hale getirdik. Aşağı doğru çektiğimizde yüzeyimizi böldü. Yine draft yani açı verme seçeneğimizi aktif hale getirirsek de parçaya bakıp bu kenarlar sayesinde draft açısını verebiliyoruz. İçeri veya dışarı. Tamamen bize bağlı. Alt kısmı da aynı şekilde verdik açıları. Diğer seçenek olan Extrude Edge seçeneğimiz var. Yeni yüzey ekliyor buraya. Yüzey oluşturuyor. Bakın dışarı doğru çektik. Katı oluşturdu. İçeri doğru itersek de doğal olarak boşaltımını gerçekleştirdi. Bunların hepsini yine tekrarlıyorum. Pull butonu aktifken yapacağız. Pull butonu içerisinde bu arada birçok komut var. Revolve, Sweep, Draft, işte Pull Direction gibi. Yine bu komutları da burada kullanabiliriz. Örneğin silindirik oluşturacaksak Revolve komutunu şekilde gördüğünüz gibi oluşturduk. İstediğimiz gibi içeri veya dışarı, yani artısında ve eksisinde oluşturmuş olduk.
Diğer komutları da yine aynı şekilde kullanabiliriz. Mesela burada da gelelim, blend komutumuz var. Yüzeylerden e, katı model oluşturma. Loft olarak da bilinir bu komut. Onu oluşturacağız. Yüzeyleri kopyaladık ve tuttuk. Üçünü de kontrolle seçtik ve yüzeyimiz hazır. Pardon, katımız hazır. Geri aldık yine başa kadar. Bir özellik daha göstereceğim size. SpaceClaim'de yine olan bir özellik. Düzlemleri düzenleyebilme. Nedir düzlemleri düzenleyebilme? Bakın, move komutu sayesinde taşıma tiratında seçtiğimiz yüzeyden düzenlemeler yapabiliriz. İster bu yüzeyleri açılandırabiliriz, istersek taşıyabiliriz gibi birçok, istersek bunları kopyalayabiliriz gibi birçok işlem yapabiliriz. Hep move komutu sayesinde. Yine bu bir deliğimiz var örneğin. Deliğimizi aynı şekilde yerini değiştirebiliriz veya açısını değiştirebiliriz gibi. Bakın ikisini toplu seçtim, ikisini birlikte seçtim. Birinin hareketi diğerine yansıyacak. İkisi birlikte hareket etmiş olacak yani. Ve hepsi tek bir solid olarak gösteriyor gördüğünüz gibi. Yaptığımız işlemleri unsur olarak altına atmıyor. En güzel özelliklerinden biri de bu aslında. O yüzden bilgisayarımıza çok fazla yer kaplamıyor. Oluşturduğumuz bir parça veya montaj minimum düzeyde yer kaplar. Hattı seçtikten sonra bakın yine move komutu sayesinde parçaya e, form verebiliyoruz. Düzenlemesini yapabiliyoruz. Çevirdik, açısal olarak hareket ettirdik. Ne yaptı? O yüzeyden bağlı olarak katıyı değişikliğini verdi. Yine çizgi seçmek için özelliğimiz var. iki bin on birden itibaren geldi bu lasso özellikleri. Lasso ile çizgileri toplu seçebiliyoruz. Loop dediği özellik. Böyle seçip işlemler yapabiliyoruz. Çift yön dedik. Yön belirtip tutup çekiyoruz. Veya böyle olmazsa da çift tıklayarak hatları seçtik. Yine çift yön dedik. Tuttuk. Şimdi gördüğünüz gibi modeli çizgilerin kontrolü dahilinde değiştiriyor. Deliğimiz var. Deliğimizi biliyorsunuz taşımasını yapabildiğimiz gibi kopyalamasını yapabiliyoruz parça üzerinden. Geldik. Demin söylemiştim. Yerini değiştirebiliyoruz deliğimizin demiştik. Veya açısını, yani düzlemini değiştirebiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi yer değiştirdik. Şimdi düzlem değiştiriyoruz. Deliğimizi doksan derece çevirdikten sonra düzlemi değişmiş oldu tamamen gördüğünüz gibi. Hemen yüzeylerini düzenlemesini yapalım. Yüzeye bölelim yani buradan yeni bir parça oluşturabilmek için. Dış hattı tutup çekerek de işlem yapabiliriz veya oluşturduğumuz daire üzerinden de işlem yapabiliriz. Bakın geriye doğru çektiğimizde komple yok etmiş olduk. Silindirik bir parça kaldı. Bunda da gördüğünüz gibi delikleri İç ve dışını büyütebiliyoruz. Çift yön tutarak boyunda da aynı değişiklikleri yapabiliriz. Gördüğünüz gibi iki ayrı parça oldu. Neden ayrı parça oldu? Birbirinden bağımsız çalıştık çünkü. Bunları istediğimiz gibi birleştirebiliriz. Örneğin bunu tuttum, aşağı doğru çektim. Ve burada bir kulakçık oluştu ekranda, e, parçamızın üzerinde. Bunu istediğimiz gibi çoğaltabiliriz. Yine move komutu sayesinde dairesel çoğaltma yapacağız. İster tek tek çoğaltırız, istersek çoklu çoğaltım yapabiliriz. Biz de şu an çoklu çoğaltım yapıyoruz. Ve çevirdikçe istersek bir tane bırakırız, istersek de çoklu bırakırız ve bunu e, ikiden fazla hale getirmiş oluruz. Deliklerimizin birinde değişiklik yaparsak patern yapma iş, işlemi olduğu için arada hepsini aynı ölçüyü verir. Bunları bağımsız olarak da çalıştırabiliriz tabii ki. Seçtiğimizde çıkan sağ menüden Unpattern Member dersek de koparmış oluruz. Ve şimdi bunda yaptığım değişiklikler diğerlerine yansımaz. Parçayı seçtik. Şimdi bakın çok kolay bir şey var. Fill komutu. Fill komutu sayesinde parçayı yok etmiş olduk. Hepsini seçiyoruz. Kutucuk içerisine alıyoruz. Çok basit yaptığımız direkt fill komutuna basıyoruz. Bununla birlikte delikleri silebiliriz, radyüsleri silebiliriz, komple parçayı yok edebiliriz gibi birçok işlem yapabiliriz. Yine güzel bir özellikten bahsedeceğiz. Bir tane parçamız var. Bunu ikiye ayırmak istiyoruz. Öncelikle nereden ayıracağımızı belirtmek için düzlem atadık ve tek bir komut yardımıyla bu işlemi yaptık. Seçtik, düzlem seçtik, buradan böldük. Gördüğünüz gibi iki parça olmuş oldu. Üzerine geldiğimde pembe oluyor. Pembe olması demek bu parçayı silebileceğim anlamına gelir. İstersem tutarım pembeyken silerim veya gördüğünüz gibi unsur ağacından iki ayrı parça haline getirebilirim. Bu iki parça şu an birbirinden bağımsız. Birinde yaptığım değişiklikler hiç diğerine yansımayacak. İstersek ayrı komponentlara böyle taşıyıp iki ayrı parça ayrı ayrı çizilmiş gibi gösterebilirim. Gördüğünüz gibi komponent bir oluyor. Diğeri solid ismi zaten solid kaldı. Ve bunun istersek isimlerini düzenleyebiliriz sonradan. Yine bu komponentleri istediğim gibi taşıyabiliyorum. Bakın aradaki ölçüyü e, vermeksizin veya vererek taşıdık. Ve yüzeylerde e, direkt seçerek iş, işlem yapabilirim. Yeni taslaklar oluşturabiliriz. İki tane sketch çizelim şöyle ve bunun katılamasını yapalım. İki parçayı birbirine bağlayalım.
Gördüğünüz gibi komponentlerimiz duruyor. Hemen tasarım sayfama, montaj sayfama atadı parçaları ve istersek de bunu tek parça haline dönüştürürüz. Ne yaptık? Komponentler fazlalık kaldı. Bunları da yok ettiğimizde tek solid olarak ayrı bir komponenta atamış olduk. Ayrıca bunu farklı kaydet yapabiliriz veya teknik resme attığımızda da yine üç görünüşünü alırız. Detaylara girmek istiyorsak da Views bölümünden girebiliriz. Örneğin kesit aldık veya detay aldık. İkisini de teknik resim sayfamızda gösterebiliyoruz. Ölçü alacaksak bunu zaten biliyorsunuz, tahmin edersiniz. Dimension özelliği sayesinde ölçü alıyoruz. İki yüzey, iki nokta veya bir merkez, iki merkez, çap gibi birçok ölçüyü Dimension komutu sayesinde yerleştirebiliyoruz. Gene tasarımıma kaldığım yerden devam edebiliyorum teknik resim sayfamda. Radius değiştirmek istiyorum. Tekrar tasarım sayfama dönmüyorum bakın. En güzel özelliği bu. İki buçuk boyut dediğimiz bölüm de aslında budur. Parçamızın ortasından sadece bir teknik resim sayfası geçer ve parçamın işlemlerine buradan devam edebilirim. Bu da yine diğer programlarda olmayan bir özellik. Geçişler çok rahat sağlanıyor. Bir parçadan işlem yaparsam teknik resminde yansımış oluyor. Şimdi yeni bir sayfa açtık ve yeni işlemler yapacağız. Neler var burada? Parçalar taşıyacağız. Bir montaj sayfası olarak kullanacağız bunu. Klasörümüze geldiğimizde üç tane ayrı e, şey uzantılarda olan parçalarımız gözüküyor. Bu parçalarımızı çağıracağız ve bu parçaları açarken uzantıları görüyorsunuz zaten. Hepsini seçiyorum tek tek atmamak için ve open dediğimde parçalarımı direkt buraya geldiğini görüyorsunuz. File'dan çağırdığım için de burası direkt assembly yani montaj sayfası oluyor. üç parçam da geldi. Ve hepsi ayrı komponentler görüyoruz. İstediğimiz işlemleri yapabiliyoruz buradan. Örneğin e, parçaları birleştirmek istiyorum. üç ayrı parçayı tek parça haline getirmek istiyorum. Yine tek bir komut yardımıyla yaptık bunu. Çok basit bir şekilde. Gördüğünüz gibi tek komponent olmuş oldu. Nozzle içerisine atamış oldu. Diğer boşlukta kalanları da sildik. Tek parçaya döndükten sonra üzerinden e, revizyonlarını sağlayabiliyoruz. Örneğin burada bir radüslü bölüm var. Geldim bunu sildim. Deliklerimi aynı şekilde bundan silebiliyorum.
Silindirlerimin çaplarını büyütüp küçültebiliyorum veya parçam var burada, geldim bunu taşıdım veya kopyaladım. İkisini de yapabiliyorum. İkisini birlikte seçerek taşıyabiliyorum veya silebiliyorum. Silme işlemini biliyorsunuz zaten fill komutuyla yapıyoruz. Bunda önemli olan yüzeyleri doğru seçebilmek. Şu an ben doğru seçemediğim için silemedim. Bunu seçtik, sildik. Bunu seçtik, silemedik çünkü doğru yüzeyi seçmedim. Ama anladınız. Örneğin burada yazı var, yazıyı silmek istiyorum. Gene kutucuk içerisine aldım. Fill komutuyla yok ettik. Radius var parçalarımızda, bu radüsleri silmek istiyoruz. Tek tek de silebiliriz, çift tıklayarak da silebiliriz. üç tane radüsüm kaldı üç kenarında parçamızın. Bunları da seçtik ve fill dedik, kapattı. Tamamen gitmiş oldu. İstiyorsak sonradan tabii ki radüsleri değiştirebiliyoruz. Veya bir yerle eşleştirebiliyoruz. Bunu seçtik örneğin. Hizalı dedik, bununla hizalı aynı ölçüyü yakalamış olduk. Komutlara sürekli girmiyorum farkındaysanız. Hep parça üzerinden işlem yapıyorum. Bu da yine güzel bir özelliği. Arayüzde çalışmadır bunun adı da. Bakın parçaya açı bile verdiğimde komutlara girmedim. Direkt soldaki menüden gittim veya parça üzerinden gittim. Hiçbir fark yok. Bir radüsüm vardı, paha çevirdim. Ve yine ölçü sabit kaldı. Ölçü istediğim gibi değiştirebilirim. Parçamızı ayrı kaydedelim. Yani farklı kaydedelim. Ve yine SpaceClaim'in güzel bir e, özelliğinden bahsedeceğiz burada da. Bakın parçada düzenlemeler yapıyorum. Gördüğünüz gibi büyütüyorum, küçültüyorum. Yerini değiştiriyorum gibi. Açısını değiştirebiliyorum gibi. Bunu da yine farklı kaydedelim. Farklı new version olarak kaydedebiliriz. Ve üç D Markup özelliği sayesinde revizyonu yapılmış iki parçayı yan yana getirebiliyorum. Yine bunu montaj sayfası gibi görüp file'dan çağırıyorum. Eski hali ve yeni haline. Geldik, yanına getirdik. Dikkat ederseniz üzerinde düzenlemeler yapılmış. Düzenlemeleri ölçü olarak görebiliyorum veya renkli görebiliyorum. Mesela şunun boyu değişmiş, geldim. Önceki ölçüm vazla yazan ölçü, sonraki ölçümde yani şu anki yeni ölçümde üstte yazan ölçümüz. Eskisi ve yenisi olarak gösteriyor. Yazı ekleyebiliyoruz. Örneğin düzenlenmiş yerlere e, change round order diye gösterdik. Radüsleri değişmiş radüsler diye burayı gösterdik. Ekledik ve şimdi görünüşümüzü taşıdığımızda yazımız da aynı şekilde onunla birlikte taşınır. Dipnot olarak da bunu söyleyebilirim.
Bunu renkli olarak da görebiliriz. Renklendirmeye geldiğimizde de nerelerde işlemler yapılmış gösteriyor. Mavi olan kısımlarda işlemler yapılmış, turuncu olan kısımlara hiç ellenmemiş, müdahale edilmemiş. Bunun renklendirmesinin e, sarı var, yeşil var bir de bu renkler içerisinde. Onlarda da yine e, farklı anlamlar var. Help menüsüne dikkat ederseniz ve girerseniz orada da görebiliyorsunuz zaten. Ve bunları bir güzellik daha PowerPoint olarak kaydedebiliyoruz. Slaytları tek tek atabiliyoruz new slide diyerek. Ve PowerPoint olarak kaydettiğimizde karşı tarafa slide olarak gönderip izleme şansı sağlıyoruz. Bu seminerimizde e, SpaceClaim'in avantajlarından bahsettik, özelliklerinden bahsettik. Nasıl bir dikdörtgenden başlayarak e, nasıl bir parça yarattık onu gördünüz zaten. Seminerimizi burada bitiriyoruz. Şimdi sorularınızı alacağız ve onları cevaplamaya çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.